Sen bekle yavrum, sen bekle, şimdi senin içinden geçmez miyim ha? Bu çocuklar için sana var ya azap çektireceğim, azap. Lan beni korkutma bak. Korkunç karı, beni korkutma. Karı bizi bulacak, inanılsın. Karı bizi bulacak. Selamünaleyküm reisler. Bugün sizlerle birlikte korkunç öğretmeni delirtiyoruz. Bugün bu öğretmeni sizler için delirteceğim arkadaşlar. Hadi sabırsızlanıyorum bu adam karıyı delirtmek için. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi deli karı piyasaya çıktı. Sen bekle yavrum, sen bekle, şimdi senin içinden geçmez miyim ha? Bu çocuklar için sana var ya azap çektireceğim, azap. Çocukken bize yaptıkların için size bir azap göstermeye geliyorum. Şimdi göreceksiniz. Seni ben şimdi bir delirteyim de bütün çocukluğumuzdaki öğretmenlerden şeyimizi alalım. Şimdi ne diyordu? Bir tane şey bulacaktık arkadaşım. Fare kapanı var ya, fare kapanı bulduğumuzda kardeşim gideceğiz, onun masasına koyacağız. Masasını koyduğunda gazetenin altına saklayacağız ve o gazetenin altına sakladıktan sonra o manyak karı gelecek. Gazeteyi bir çekecek, pat diyecek, eline bir alacak, ondan sonra <laughs> karıyı delirtmiş olacağız. Hadi bakalım, bu iş için sabırsızlanıyorum. Bakalım nereden gireceğiz? Şuradan camdan atlasam olur mu? Karı uyuyor gördüğünüz gibi, hemen atlayalım şu camdan. Hocam atladık camdan. Bakalım buralarda ne var? Buralarda var mı? Burada yok. Aha, karı uyandı geliyor. Uyandı geliyor. Kaçalım buradan. Dolaplarda var mı? Dolaplara bakalım efendim. Oo, enerji buldum. Hemen enerjiyi aldım. Enerjiyi ne yaptık, aldık daha. Wow. Karı nerede birader? Karı şuradan görebilir miyiz? Şuradan bir daha bakalım, karı buralarda mı? Karı buralarda mı? Yok. Evet. Karı bizi tutarsa var ya kötü olur ha. Biz karıyı delirtmek üzereyken karı bizi delirtmesin beyler, reisler. Reisler, bu karıyı biz şimdi ilk önce şuradan bir yere girsem nerede bu karı ya? Göremiyorum ki karıyı. Şuradan girebilir miyim hocam? Şuradan bir gireyim hocam. Buradan bir gireyim. Girmiyorum. Giremiyorum. Neyse. Şu görünmüyor. Ananı avradını. Lan bu insan azmanı gibi canavar mı lan bu? Nereye geliyor? Aha geliyor. Şuradan gir hemen. Koş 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 geliyor. Şuradan gir. Kapıdan dışarı çıkıyor. Kapıdan dışarı çıktı. Evet, kapıdan dışarı çıktı. Ne yapıyor dışarıda? Eyvah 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 eyvah. Eyvah. Eyvah, buraya geliyor. Kaç şuradan kaç. Şuradan kaç. Gir şuraya. Karı bizi bulacak yine olsun. Karı bizi bulacak. Bulma kardeşim bak, çok çok sinirliyim. Hemen bitirmemiz lazım şu işi. Aha gidiyor gidiyor gidiyor. Biz buradan girelim arkadaşlar. Sol kapıda bir kapı daha var. Dolap var. Dolaba bakalım. Dolaba bakalım. Orada olabilir kardeşim. Orada bir dolapta bu kapan olabilir. Uyu bir ya. Sen bir git uyu bir ya. Uyuma buralarda gezin kardeşim, uyu bir ya. Dolap var mı şuralara bakalım. Aha burada dolap var. Burayı açalım. Şurayı açalım. Aha! Fare kapanı. Al çabuk. Bize ne diyordu? Masanın oradaki. Aha masa burada. Buraya koyalım şunu. Koyalım şunu.
Şunu da üstüne koyalım. Kaç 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 kaç, işte bu. Run diyor. Kaç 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 kaç. Görmesin bizi. Görmesin bizi. Kaç. Şuradan izleyebilir miyiz o salağı? Ha? Şuradan izleyebilir miyiz gerizekalı hocayı? Ha? Şuradan izleyelim. Şuradan izleyelim. Anam. Anam nereden geliyor? Arkamdan falan çıkmasın değil mi? Lan beni korkutma bak. Korkunç karı, beni korkutma. Beni korkutma korkunç karı. Hadi gari. Aa, geliyor işte. Elini birazdan kaptıracaksın bak. Elini birazdan kaptıracaksın. Çok kötü şeyler olacak sana. Sana çok kötü şeyler olacak.
Here's the big, the front cover of the paper.
Hadi bakalım. Hadi. Hadi bakayım, sen biraz kastı oku.
I mean, what else could it be?
Sen biraz gazete oku koçum.
Ah!
Oo!
My hand!
İşte bu.
My hand!
Aa, elim elim diyor böyle, elim diyor.
Oh, it so bad!
<laughs> Çok iyiydi be. Öğretmen delirdi arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Aça.